Evet, gelelim ikinci soruya. En çok sıkıntı yaşadıklarımızdan bir tanesidir burası. Katma değer vergisi mükellefi Bay Okan Nisan 2024 dönemine ait katma değer vergisi beyannamesini vermemiştir. 213 sayılı vergi usulü kanuna göre Bay Okan'a katma değer vergisi için tahakkuk zaman aşımı hangi tarihte dolar diye sormuş. Yani bir zaman aşımı sorusu karşınıza çıkarıyor arkadaşlar. Şimdi burada sorduğu şey tahakkuk zaman aşımı olarak söylediğiniz unsur. İki tane zaman aşımı kavramımız var. Bir tahsil zaman aşımı, bir de tahakkuk zaman aşımı. Tahakkuk zaman aşımında dikkate aldığımız ya da başlangıç noktası olarak ifade ettiğimiz yer vergiyi doğuran olaydır. Vergiyi doğuran olayı izleyen yılın başı itibariyle 5 yıl saymaya başlarız. Ama tahsil zaman aşımı ile ilgili açıklamayı gerçekleştiriyorsak vade tarihi diye baz alırız. Vade tarihini izleyen yılın başı itibariyle 5 yıl diye söyleriz tahsil zaman aşımı ile ilgili kısımda. Fakat burada tahakkuk zaman aşımı sorulmuş bir. İkincisi katma değer vergisi sorulmuş arkadaşlar. Şimdi dolayısıyla bizim burada hatırlamamız gereken bir şey var. Katma değer vergisinde beyan ve ödeme ne zaman gerçekleşiyordu? Önce şunu bir söyleyelim. Beyan tarihi içerisinde ödeme durumu söz konusu. Bana hatırlatabilir misiniz? Bilen var mı bunu? Beyan ve ödeme KDV'de ne zaman gerçekleşiyor? Peki uygulamayı söyler misin Adnan bir de? Şimdi kanunda belirtilen ifade farklı. Öncelikle onu söyleyelim. Kanunda belirtilen ifadeyi söylersek şayet ifade şudur. Ertesi ayın 24. günü akşamına kadar beyan, 26. günü akşamına kadar ödeme diye söyler. Tamam mı? KDV kanunun içerisinde ertesi ayın 24. günü akşamına kadar beyan verilir. Aynı ayın 26. günü akşamına kadar ödeme diye söylenir. Fakat şu anki uygulamayı söylersem eğer, şu anki uygulama bize şunu söylüyor. Katma değer vergisi beyannamesi ve ödemesi aynı tarih içerisinde yapılır. Ertesi ayın 28. günü akşamına kadar diye söylenir. Bunu hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Bu uygulama yalnız. Sirkülerle yapmış oldukları düzenleme ama kanun ne söylüyor? 24. günü akşamına kadar beyan verilecek, 26. günü akşamına kadar ödeme yapılacak. <laughs> Annenin mesleği ne Adnan? Gelir uzmanı mı yoksa? Oo, hem de. Üstadım nasılsın, iyi misin? Selamlar olsun. Ben niye anlatıyorum üstadım, sen gel buraya ya. <laughs> Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Peki, tabii ki burada önemli olan kısım şu anda bu değil aslında. Ama hani onu söyleyelim. Burada şöyle bir durum söz konusu arkadaşlar. Şimdi bize bunu sormuyor tabii ki. Hani ne zaman beyanname söz konusu olacak, ne zaman ödeme söz konusu olacak. Elbette ki bunu sormuyor aslına bakarsan. Burada tamamen bize sorduğu şey tahakkuk zaman aşımı. Şimdi benim için burada önemli olan şey nedir? Vergiyi doğuran olayı bulmam gerekir. Şimdi hangi aya ait ve hangi tarihe ait olan bir dönemden bahsediyor. Şimdi bak Nisan 2024 dönemi diye söylüyor. Şimdi o tarihe ait bir şey soracağım bana, söyler misiniz? Bu tarihe ait beyannamesini bu adam normalde hangi koşulda vermesi gerekiyordu? Hangi tarihte vermesi gerekiyordu? Nisan 2024 dönemine ait KDV beyannamesini bu adamın hangi tarihte vermesi gerekiyordu söyle. Kanuna göre bakarsam 24 Mayıs'ta vermesi gerekiyordu. 26'sında da ödemesi gerekiyordu. Ama uygulamaya göre bakarsam 28 Mayıs'ta verecek ve 28 Mayıs'ta ödeme yapacak. Burada tamam mıyız? O zaman böyle bir durumda bu Nisan 2024 dediğiniz tarih bizim neyimiz? Vergiyi doğuran olayımız. Çünkü o tarihin beyanından bahsediyoruz. Buldum vergiyi doğuran olayı. Şimdi bana ne söylüyor tahakkuk zaman aşımı? Vergiyi doğuran olayı izleyen, bak tahakkuk zaman aşımına dikkat et. İzleyen yılın başı itibariyle 5 yıl sayacaksın ve 5. yılın sonu senin tahakkuk zaman aşımın olacak diye söylüyor. Peki parmak hesabı yapacağız. Bizim vergiyi doğuran olayı söylediğimiz tarihe bakalım. Nisan 2024. İzleyen yılın başı itibariyle saymaya başlıyoruz dostlar. 2025'te saymaya başlıyoruz demektir. O zaman hadi bakalım yazıyoruz. 2026, 2027, 2028 ve 2029 5. yılın sonu. Şimdi yalnız dikkat, her zaman yıl sonudur. Zaman aşımının bitiş tarihi her zaman yıl sonudur. Yani 31.12.2029 olarak söyleyeceğiz. Bu sebeple bir şey göstermek istiyorum. Ben Bolu şıkkını elerim, Edirne şıkkını elerim arkadaşlar. Zaman aşımının bitiş tarihleri her zaman 31.12 olmak zorundadır zaten. Bolu'yu gönderdim, Edirne'yi gönderdim. Şimdi verdiğim bilgiye göre buldum. 31.12.2029 olarak verdiğiniz tarih tahakkuk zaman aşımının dolduğu tarihtir. Anlaşıldı mı? Zaman aşımını nasıl yaptım? Hemen Büşra onu da söyleyelim mi? Evet. Eğer bize tahsil zaman aşımını sormuş olsaydı, onu da bir göstereyim sana. Peki eğer tahsil zaman aşımını sormuş olsaydı, şimdi söyler misin? Bu verginin beyanı ne zaman verilecek dediniz bana. 24'ünde beyanı verilecek ve 26'sında da ödemesi yapılacak. Ama ben uygulamayı yapıp işimi kolaylaştırabilir miyim orada? 28 Mayıs'ta normal koşullarda 28 Mayıs 2024'te bu verginin ödemesinin gerçekleşmesi mi gerekiyordu? Eğer tahsil zaman aşımı sorsaydı.
Peki tahsil zaman aşımında dikkate aldığımız şey vade tarihidir. Vade tarihini izleyen yılın başı itibariyle saymaya başlıyoruz. Yani 28 Mayıs 2024'ü izleyen yılın başı itibariyle saydığımızda yine farkındaysanız 2025 ile başlıyoruz saymaya. Yukarıda da öyle saydık. Yine ne zaman bitecek? 2029'da bitecek. Yani 31.12.2029. Yani bu sorunun cevabı tahsil zaman aşımı sorsaydı da aynıydı. Tahakkuk zaman aşımı sorduğu takdirde de aynıdır. Diyebilirsin ki bana Büşra, ya hocam ben böyle bir şey hatırlıyorum. Örnek sorularda biz böyle bir şey yaparız. Peki ben nereden hatırladığını söylemek istiyorum sana. Hemen burada bir şey yapabilir miyim? Şöyle bir şu bir boşluk bulmaya çalışıyorum. Her tarafı doldurur mu bir insan ya? Doldurmuşum işte. Şimdi soruyu şöyle sorsaydı Büşra'cığım. Deseydi ki Ocak 2024 deseydi, tamam mı? Yani ayı Nisan ayı değil Ocak ayı vermiş olsaydı o zaman durum farklılık arz ederdi. Şimdi bana şunu söyle. Ocak 2024 dönemi, Ocak 2024'te beyanı verilmesi gerekiyorsa beyan verilmeliydi ama vermedi dedi. Şimdi bu hangi ayın beyanıdır? Bu hangi aya ait beyandır aslında? Aralık ayına ait beyandır. Peki dolayısıyla Aralık 2023 olur böyle bir durumda. Yani vergi doğuran olay dediğimiz tarih Aralık 2023 olur. Ve izleyen yılın başı itibariyle saymaya başladığımızda 2024'te saymaya başlarız. Ve bu sefer nerede biter? 2028'de biter. Ve bu beyanname verilseydi bunun vade tarihi ne zaman olacaktı dediğinde Ocak 2024'te, yani 28 Ocak 2024'te vade tarihi olacaktı. O zaman izleyen yılın başı itibariyle saymaya başlarız. Yani 2025 diye saymaya başlarız. Bu sefer 2029 olur. Yani sen şunu söylüyorsun bana. Hocam burada tahakkuk zaman aşımı ile tahsil zaman aşımı arasında bir yıl vardı diye kafanda kodlamış olabilirsin. No, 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 hayır. Bu sadece nerede söz konusudur? Eğer bana Ocak ayı verirse söz konusudur Büşra. Anladın mı? Yani şöyle sorsaydı soruyor. Ocak 2024'te beyannamesi vermesi gerekirken vermedi diye sormuş olsaydı o söylediğin ifade geçerlidir. Ama Şubat, Mart, Nisan, Mayıs falan diye giderse şayet aynı yıla tekabül ediyor farkındaysan. Nisan'daki dönemi Mayıs'ta veriyorum. Mayıs'taki dönemi Haziran'da veriyorum. Yıl değişmiyor. Değişmediği için de tahsil zaman aşımı ile tahakkuk zaman aşımı aynı tarihte bitiyor burada. Tamam mıdır? Aman ha, aman ha, kurban olurum. Bu böyle bizim derslerde anlatırken dikkat edin diye anlattığımız özel yerlerdendir. Ocak diye veririz özellikle kapı karıştırsın diye. Ben de onu hep ocağa kodladığınız için bu sefer Nisan dedim. Hadi bakalım ne yapacaksınız burada diye düşündüm.